Hayırdır? Nereye gidiyorsunuz Zehra Hanım?
Size ne?
Hayır yani eğer dedeniz sorarsa evladım karın nerede diye ne cevap vereceğim ben?
Selin'e dışarı gitti dersiniz.
Bakın Zehra Hanım bari gittiğiniz yeri söyleyin. Yani olur ya başınıza bir şey gelir haberim olsun. Yoksa nereye gittiğinizin bir önemi yok.
Gelmez hocam. Başımıza bir şey gelmez. Gelecek olursa da sahte Kara Faruk olan sahte kocam gelip kurtarır beni.
Oo, o mevzu kapanmadı mı hala? Siz hala orada mısınız Zehra Hanım?
Kapanmadı.
Kapanmasın bakalım.
Oğlum, bak bu arabayı alıyorum.
Vallahi güzel olmasına güzel de babacığım. Biraz genç işi değil mi bu?
Ne demek genç işi?
Yani diyorum size uygun mu acaba?
Bana uygun olup olmadığını söyleyeceğine karına uygun olup olmadığını sor bakalım.
Bir şey söylesene.
Ne söyleyeyim?
Tülin Hanım, bu evden kaçarak kurtulamazsınız. Zehra'dan ve Hoca Efendi'den özür dileyeceksin. Yoksa sana bu evde rahat yok.
Babacığım ne olur biraz sakin olun. Size bir şey olacak diye korkuyorum.
Bana sakin ol diyeceğine karına söyle, özür dilesin.
Dedeciğim ben Selin'e gidiyorum.
Aa güzel. Yalnız gitme. Ziya Hoca ile beraber git. Hamilesin, yardımcı olur sana.
Efendim yakında olacak zaten. Yani haberleşeceğiz. Başına bir şey gelirse arayacak.
Tamam. Güzel, hadi bakalım. Dikkat edin ha.
Çıkıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Damat.
Efendim.
Araba nasıl araba? Alıyorum.
66 model. Güzel.
Maşallah sen de arabadan anlıyorsun ha.
Meraktan ya. Biraz ilgiliyim yani.
Şevket'le konuştuk, karar verdik. Bu arabayı alacağım.
Birlikte mi karar verdiniz efendim?
Evet, birlikte karar verdik. Arabayı da o buldu zaten.
Hayırlısı olsun efendim.
Ne oluyor abi? Spor arabalar falan almak Ekrem Bey'e. Kendine mi araba alıyorsun, Ekrem Bey'e mi lan?
Oğlum ne alakası var ya, her şeyden kullanıyorsun. Ya adam istedi, biraz muhabbet ettik, yokladım falan, zarf attım. Spor arabanın adamı mutlu edeceğini düşündüm. Aldık, fena mı ettik? Adamın gençlik yıllarının spor arabası. Kendini daha iyi hissetsin diye yani. Buradan daha iyi gençlik aşısı mı var be kardeşim?
Şevket, bu işin içinde başka bir iş yok değil mi?
Ya ne alakası var kardeşim ya? Tamamen Ekrem Bey kendini iyi hissetsin diye. O da sevabına yani.
Sevabına.
Sevabına. Ne öyle kinayeli kinayeli hemen. Allah Allah. Bir tek sen mi Müslümansın? İyilik yapamaz mıyız yani biz?
Ne alakası var? Kes hadi be. Uzatıp durma meseleyi.
Kardeşim vallahi bak adam benden sonra dikkat et. Çok değişti ya. Enerjisi yükseldi, bir güzelleşti falan. Ben de bu kadarını beklemiyordum. Bildiğin içinden genç çıktı ya. Kopuk bir adammış hakikaten vallahi.